İstanbul'daki çalışma ofisimizde eski il başkanlığında saldırıya uğrayan il başkanlığımızda DEM Parti'nin eş başkanları gelecek. Bugün dayanışma için, bugün Ankara'da olsaydık dayanışma için Zafer Parti'nin talebi vardı. Önümüzdeki günlerde Zafer Partisi gelecek. Deva Partisi, Gelecek Partisi, İyi Parti'nin Sayın Genel Başkanları, Saadet Partisi'nin Genel Başkanı ayrı ayrı dayanışmalarını ifade ettiler. Yürekten teşekkür ediyoruz. Burada meydanda olan Türkiye İşçi Partisi'ne, Sol Parti'ye, H K P'ye, M H P ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Saraçhane'nin öğrettiği farklılıklarımızın ayrılık sebebi olmadığı, demokrasiyi kaldırana karşı hep birlikte en sağdan en sola omuz omuza mücadele zamanı şimdi.